Merhaba arkadaşlar. Ben Şanslı Ayı. Bugün arkadaşlar Super Bear Adventure oynuyorum. Şanslı Ayı olarak. Bakın burada arkadaşlarımın heykeli var. Tabii bir arkadaşımı kurtaramadım daha. Ama bugün ben şanslı ayı olarak bir şeyler yapacağım. Şimdilik parkura girelim bakalım. Madem o kadar şanslı ayıyım, şansımı kullanayım. Evet biliyoruz dayı, biliyoruz. Amaç ölmeden sana ulaşmak. Ama ben kimim? Şanslı ayıyım. Peki ya ben bunda ölür müyüm? Hayır. Tabii ki de hayır. Hop, şanslı ayı kaybetmez, şanslı ayı kazanır. Hop. Hop. Ve hop. Bakın arkadaşlar, şanslı ayının şansı. Yani benim. Benim şansımı test etmeyiniz. Benim şansım sınırsızdır arkadaşlar. Hop, gördünüz mü? Adı üstüne şanslı ayıyım. Evet, şimdi gidip azıcık para kazanacağım. O kadar bir lakabımız var yani, şanslı ayı diye. Para da kazanabilirim. <laughs> Allah! Gördünüz mü arkadaşlar? Şanslı ayıyım işte. Ben de bu şansımı kullanırım. Evet arkadaşlar, geldim. Bir şey olmuştu da beni çağırmıştılar, ben de geldim. Evet, para kazanacağım. Devam yani para kazanmaya. Yarışımıza başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada ben nasıl diyeyim. Altın değil de çok bronz bir renkte görünüyorum burada. Balonuma bile baksanız anlarsınız. Yani bana bile bakın anlarsınız. Yani azıcık renklerim kaymış gibi.
Şimdi arkadaşlar paralarımı alma vakti. Allah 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 Allah. Yarısını almayı unuttum. Neyse. Bu kadar para yeter bana bile. Tamam. 31 para benim için yeterlidir. Azıcık sesi kısalmış. Şarkının sesi yüksek. Evet. Bir dakika ya. Arkadaşlar oyun bozuldu. Bir dakika düzeltmem lazım. Heh, düzelttim. Tam düzelttim arkadaşlar. Evet ama burada ben bu sandık